Merhaba arkadaşlar, Acil Matematik Ara Sınıf YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Sezgin Polat. Bu videomuzda 10. sınıf Matematiğin İlacı 2. fasikülümüzün 32 ve 33. sayfalarında bulunan bileşke ve ters fonksiyon test 1'i çözeceğiz. Birinci sorumuzda fx ve gx fonksiyonları verilmiş ve f bileşke gx fonksiyonu sorulmuş. Arkadaşlar bileşke fonksiyon daima sağdan sola doğru uygulanır. Burada bileşke işaretinin sağındaki fonksiyon g, solundaki f olduğu için bu şu anlama gelir. G fonksiyonunu al, f'te x gördüğün yere bu g'yi yaz. Biz de o zaman g fonksiyonunu alacağız. F fonksiyonunda x gördüğümüz yere bu değeri yazacağız. Bunun sonucunda 2 çarpı parantez içinde 3x artı 1, dışarıda bir tane de eksi 1 kaldığını unutmayalım. İşte bu işlemin sonucu f bileşke gx fonksiyonudur sevgili arkadaşlar. 2'yi parantez içine dağıtalım. 2 çarpı 3x 6x olacak. 2 çarpı 1 2. 1 de çıkardığımızda artı 1 kalacak. 6 artı 6x artı 1'den doğru cevap D şıkkı olmalı. İkinci soruda f bileşke f1 sorulmuş. Arkadaşlar sayısal değer sorulduğu için burada fonksiyonu bulup işlem yapması daha zordur. O yüzden sayısal değer bularak ilerlemeyi tercih edelim. Şimdi f fonksiyonunda x gördüğümüz yere 1 değerini yazarsak 3 çarpı 1 3, 2 daha eklediğimizde 5. Şurayı 5 bulduk f1 değerini. Şimdi f5 değerini hesaplamamız lazım. Bunun için de yine f fonksiyonunu da getirelim. X gördüğümüz yere 5 değerini yazalım. 3 çarpı 5 artı 2 olacak. Bu da 15 artı 2'den 17 olur. Doğru cevabımız A şıkkı olacak. Üçüncü soruda f bileşke g bileşke h2'nin değeri hangisidir diye sorulmuş. Arkadaşlar öncelikle h2 değerini hesaplayalım h fonksiyonunda. Burada x gördüğümüz yere 2'yi yazdığımızda 2 eksi 1 eşittir 1 elde edilir. Şimdi bunu 1 bulduğumuza göre bu elde ettiğimiz 1'i g fonksiyonunda bulmamız lazım. G fonksiyonunda getirelim ve x gördüğümüz yere 1'i yazalım. 2 çarpı 1 2, 3 eklediğimizde 5. Şurayı 5 elde ettik. Artık bunun f fonksiyonundaki karşılığını bulmamız gerekecek. Bunun için de f'te getirelim x gördüğümüz yere 5 değerini yazalım. 5 artı 2 bu da 7'ye eşit demektir. Doğru cevap D şıkkı. Dördüncü soruda fx eşittir 2x eksi 3 olduğuna göre f üzeri x, f üzeri eksi 1x fonksiyonu aşağıdakilerden hangisidir? Yani f'in ters fonksiyonu sorulmuş. Arkadaşlar şu kuralı hatırlayalım. Fonksiyonumuz eğer ax artı b kalıbındaysa bu fonksiyonun tersi X eksi b bölü a şeklinde hesaplanır. X'i olduğu gibi bırakıyoruz. Sabit terimin işaretini değiştirerek x'in yanına yazıp bunu x'in katsayısına bölüyoruz. O zaman fonksiyonumuz 2x eksi 3 olduğuna göre az önceki kuraldan yola çıkarak tersini x artı 3, bakın sabitin işaretini değiştirdik ve x'in katsayısındaki 2'ye böldük. X artı 3 bölü 2 ters fonksiyon olacak. Doğru cevap D şıkkı. Beşinci soruda yukarıda grafikleri verilen gerçek sayılarda tanımlı fonksiyonlardan hangileri birebir ve örtendir? Hem birebir olmasını hem de örten olmasını istiyoruz. Arkadaşlar birebir olması için x eksenine paralel çizgiler çizdiğinizde grafiğe yalnızca bir noktada değmiş olması gerekir. Birinci öncülümüzde birden fazla noktada değdiği için bu birebir olmaz. Ayrıca örten de olmaz. Gerçek sayılarda diye tanımlamış. Yani bütün reel sayıları elde edebiliyor olmamız lazım. Oysa ki birinci öncülde sıfırın alt tarafını elde edemiyoruz. Yani bu ne birebir ne de örten bir fonksiyondur. İkinci öncüle baktığımızda yine bu fonksiyonun birebir olmadığını söyleyebiliriz. X'e paralel çizgiler çizdiğimizde birden fazla noktada değiyor. O halde bu fonksiyon birebir değil. Peki örten midir ona da bakalım. Şimdi şu devam ettiği zaman x ekseninin alt tarafında kalan kısmı, yani aslında y'nin negatif tarafını elde edebiliyoruz. Şu tarafta uzadığı zaman y'nin pozitif tarafını da elde edebiliyoruz. Dolayısıyla bütün reel sayılar elde edilebilir. Yani bu fonksiyonumuz örten fonksiyondur. Birebir olmadığı için bunu alamayız. Biz hem birebir hem örten olanı arıyoruz. Üçüncü öncüle baktığımızda x'e paraleller çizdiğimizde her defasında grafiğe yalnızca bir noktada değdiği için bu fonksiyon birebirdir. Fonksiyonun devamına baktığımızda y ekseninin hem pozitif hem negatif tarafını hem de sıfır değerini alabildiği için bu fonksiyon hem birebir hem de örtendir. Dolayısıyla üçüncü öncül aradığımızı sağlar. Yani yalnızca h fonksiyonu istediğimiz koşulu sağlar. Altıncı soruda fx fonksiyonu 2x artı 7 olarak verilmiş. Bizden f'in tersinin 3'teki değeri istenmiş. Arkadaşlar f fonksiyonunun tersi 2x artı 7 olarak verildiği için tersini x eksi 7 bölü 2 olarak yazabiliriz. Şimdi bunun 3 noktasındaki değeri istenmiş. Onun için x gördüğümüz yere 3 yazacağız. 3 eksi 7 bölü 2. Bu da eksi 4 bölü 2'den eksi 2 olur aradığımız cevap. 7. soruda fx eksi 2 3x eksi 1 olarak verilmiş. Bizden fx istenmiş. Arkadaşlar buradaki bakın parantez içinde bulunan x eksi 2'yi x yapmaya çalışıyoruz. Bunun için amacımız şu soldaki x'i yalnız bırakmak olmalı. Bunu yalnız bırakmak için de şuradaki eksi 2'yi diğer tarafa atabiliriz. X, x artı 2 olursa aradığımız fonksiyon elde edilir. Yani kısacası bize verilen fonksiyonda x gördüğümüz yere x artı 2 yazarsak sorunun bize sorduğunu elde etmiş oluruz. Getirelim yerine yazalım bakalım olacak mı? Şurada x gördük. Yerine x artı 2 yazdık. Yanında bir tane eksi 2 var.
Parantezi kapattık. Şimdi sağ tarafta 3 çarpı x var. 3'ü yazdım ve x gördüm. Hemen yerine x artı 2'yi yazdım. Dışarıda da bir tane eksi 1'imiz var. Toparlayacak olursak artı 2 eksi 2 gider. Buradan fx elde edilir. 3'ü de parantez içine dağıtacak olursak 3x artı 6 eksi 1 daha artı 5 olacak. Fx fonksiyonumuz 3x artı 5 olmalı. 8. soruda fx fonksiyonunun grafiği verilmiş. F'in tersinin 5'teki değeriyle f'in eksi 2'deki değerinin toplamı sorulmuş. Arkadaşlar f eksi 2'yi bulmak için x ekseninde eksi 2'yi bulup dikey çizgilerle grafiğe değdirip bunun y'deki karşılığına bakarız. Bu da eksi 2 olduğu için f eksi 2 eksi 2'ye eşittir. Fonksiyonun tersinin 5'teki değerini bulmak için de bu kez tam tersini yapıyoruz. Yani normalde fonksiyon verildiğinde x ekseninden istenen sayıyı bulup y'den karşılığına bakıyorduk. Şimdi tersinin 5'teki değeri sorulduğunda y ekseninden bu 5'i bulacağız ki burada bakın 5 değeri. Buradan yatay çizgilerle grafiğe değdirip x eksenindeki karşılığına bakacağız. Bu da 4 yapar. Yani aslında bir anlamda fonksiyonun tersini şöyle algılayabiliriz. Tersinin 5'teki değerini x ekseninden hangi değeri alalım ve fonksiyonda karşılığına bakalım ki 5 gelsin. Bu 4 değeri olduğu için f'in tersi 5 4'e eşittir. 4 ile eksi 2'nin toplamı sorulduğundan aradığımız cevap artı 2 olacak. 9. soruda verilen fonksiyonun tersinin 2'deki değeri sorulmuş. Arkadaşlar fonksiyonumuz eğer ax artı b bölü cx artı d kalıbında olursa bu tür fonksiyonların tersini bulurken payın x'inin katsayısıyla paydanın sabit teriminin yerlerini ve işaretlerini değiştirmeniz yeterlidir. Bu tür bir fonksiyonun tersi eksi dx artı b bölü cx eksi a'dır. Şimdi bize verilen fonksiyon 2x artı 6 bölü 4x eksi 3. Bu arada bu tür sorularda özellikle sıralı bir şekilde verilmiş olduğuna dikkat edelim. Bakın x'li terimler başta, sabit terimler sonrasında verildiğinde bu taktiği bu şekilde değerlendirebiliyoruz. Payın x'inin katsayısı paydanın sabit terimi. Şimdi burada verilene göre x'in katsayısı 2, burada 4, sabit terimlerde 6'ya eksi 3. Payın x'inin katsayısıyla paydanın sabit teriminin yerlerini ve işaretlerini değiştirirsek fonksiyonumuzun tersi 3x artı 6 bölü 4x eksi 2 olarak bulunur. Sorunun bizden istediği tersinin 2'deki değeri olduğuna göre x gördüğümüz yere getirelim. 2 değerini yazalım. 3 çarpı 2 artı 6 bölü 4 çarpı 2 eksi 2. Düzenleyecek olursak 12 bölü 6, bu da eşittir 2 olacak. Doğru cevap B şıkkı.
10. soruda f fonksiyonu verilmiş. F'in tersinin 3'teki değeriyle f2 toplamı sorulmuş. Arkadaşlar f2'yi bulurken birinci bileşeni 2 olan değerin ikinci bileşenini soruyor demektir. Dolayısıyla bu f2 eşittir 5 olacak. Bunun karşılığı 5. F'in tersinin 3'teki değeri demek de bu kez ikinci bileşeni 3 olduğunda bunun birinci bileşenini bul demektir. İkinci bileşeni 3 olan değerimiz birinci bileşende eksi 1. O zaman f'in tersinin 3'teki değeri eksi 1'dir. Bu ikisini topladığımızda aradığımız cevap 4 olacak. 11. soruda verilenlere göre f3 değeri kaçtır? Arkadaşlar f3 değerini bulmak için bakın f bileşke g diye bir şey verilmiş. Burada bir bileşke fonksiyon verilmiş. Şimdi biz bu bileşke fonksiyonu şöyle ifade edelim. Bileşke işaretini aradan kaldıralım. Bir parantez koyalım. F parantez gx. Bunu bu şekilde yazmamız doğru bir yazılım arkadaşlar. Amacımız f3 değerini bulmak olduğu için f'in şu parantez içini 3 yapacak olan uygun değeri arıyoruz. Yani aslında bir anlamda gx'in 3'e eşit olmasını istiyoruz. Gx fonksiyonu burada olduğuna göre ben bunu 3 yapan uygun bir değeri bulmaya çalışıyorum. Bunun 3 olması için de 2'yi eşitliğin sağına attığımız zaman x'in 1 olması gerektiğini söyleyebiliriz. Şimdi bu x eşittir 1 değerini yukarıdaki o bileşke fonksiyonunda yerine koyalım. F parantez g1 eşittir. Sağ tarafta da x yerine 1 yazarsak sağ taraf 5 olacak. G1'in zaten 3 olduğunu az önce söylemiştik. O zaman da f3 eşittir 5 olur ki sorunun sorduğu şey tam olarak buydu. Doğru cevap D şıkkı olmalı. 12. soruda verilenlere göre f'in tersinin sıfırdaki değeri kaçtır? Şimdi arkadaşlar burada bakın fonksiyonun fx değerini bulalım, sonra bu fonksiyonun tersini alalım, sonra bir daha sıfır koyalım dersek çözüm oldukça uzun sürer. Onun yerine şöyle bir pratik yol izleyebilirsiniz bu tarz ters fonksiyonda sayısal değer bulma problemlerinde. Eğer fx eşittir y olduğunu söylüyorsak burada arkadaşlar f'li ifadenin parantez içiyle, yani şuradaki x değeriyle eşitliğin sağında kalan ifadenin bütününü, bakın dikkat edin tekrar söylüyorum, f'li ifadenin parantez içiyle eşitliğin sağındaki ifadenin bütününü yer değiştirirseniz eğer, şu ikisinin yerini değiştirirseniz bunun bedeli olarak f'in üzerine bir eksi 1 koymanız yeterlidir. F fonksiyonunun üzerine eksi 1 koyuyorum. Eşitliğin sağındaki değeri parantez içine, içindekini de eşitliğin sağına yazıyorum. Şimdi aynı formülü getirelim. Biz bize verilen şu soruda kullanalım. F'in parantez içinde x artı 3 var. Eşitliğin sağında 2x eksi 6 var. Şimdi bu ikisinin yerlerini değiştirirsek f fonksiyonunun üzerine bir eksi 1 koyabiliriz. O zaman f'in tersi 2x eksi 6 eşittir x artı 3 olur.
Şimdi biz f'in tersinin sıfırdaki değerini arıyoruz. Öyleyse şurayı 0 yapmamız gerekir. Şimdi bunu 0 yapacak olan uygun x değerine bakalım. 2x eksi 6'nın 0 olması için x'in 3 olması lazım. Ben burada x'in yerine 3 yazıyorsam burada da x'in yerine 3 yazarak aradığımı bulurum. Yazalım. F'in tersi 3 koyduğumda burası zaten 0 geldi. Aradığım şey budur. Burada da 3 değerini yazarsak 3 artı 3'ten aradığımız cevap 6 olarak bulunur. Arkadaşlar bu testimizin çözümlerinin sonuna geldik. Bir sonraki testin çözümlerinde görüşmek üzere.